Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. İyi ki geldin. İyi ki geldin. İyi ki geldin. Nasılsın bakalım bugün? Umarım çok iyisindir. Beni soracak olursan ben de çok iyiyim. Ay gene yeni bir içerik, yeni bir video. Bugün seninle ilgileneceğim ama daha çok işte saçların ve yüzün. Sana önce e, cilt bakımı yapacağım. Aslında şöyle cilt bakımı demeyelim. Ee, hemen gösteriyorum. Şöyle. Bu tabii ki de dudak nemlendiricisi. Aa, önce senin yüzünü bu yüz temizleme jeliyle bir güzel köpürte köpürte böyle temizleyeceğim. Ardından tabii ki de yüzünü bir sileceğiz, yıkayacağız. Daha sonra bu elimde görmüş olduğun böyle altın tozu gibi maşallah. <laughs> Altın renginde olan şey aslında bir yağ. Bu da vücudumuza, yüzümüze veya saçlarımıza sürülen bir yağ. Böyle ışıltılar veriyor ve nemlendiriyor. En sonda da tabii ki de sana dudak nemlendiricisini süreceğiz. Şimdi diyeceksin ki bütün bunlar <laughs> ne alaka? Arkadaşlar biliyorsunuzdur belki Instagram'da hani görenler olduysa Denebox'tan e, bu ay yeni yıla merhaba kutum geldi. İçerisinden çıkan ürünlerim bunlardı ve bunlarla e, size bir hmm, bakım gibi düşün yani. Biraz saçlarınla tabii ki de o saç yağını süreceğim. Tabii ki de yüzüne de sürebilirim. Çünkü ne diyor? Vücut diyor, e, yüz diyor, <laughs> e, saç diyor. O yüzden de yani her yere sürülebilir. Onu e, yapacağız. Ardından tabii dediğim gibi yüz temizleme jeliyle yüzünü temizleyeceğiz. Daha sonra da dudak nemlendiricisini süreceğiz. Yani bu bir bakıma aslında bakım gibi bir şey. Ama tabii ki de e, videonun başlığı da işte hmm, Denebox, Denebox olmasa da olur aslında. Yani e, ücretsiz işte kutudan çıkan ürünlerle bakımını yapıyorum. E, olabilir başlık. Neyse çok fazla uzatmayacağım. Hemen videoya geçelim. Şimdi yüzleme, yüz temizleme jeliyle yüzünü temizleyeceğim önce.
Ah, çok güzel kokuyor. Ağırlığı gül. Aslında içinde avokado da var ama ağırlık gül. Ve tatlı bir gül kokusu bu. Şöyle biraz köpürtüyorum. Şöyle bak. Aslında biraz böyle beyazladı, köpürdü gibi oldu ama hemen kayboluyor ve e, kamerada da açıkçası pek belli olmuyor. Şimdi yüzünü jelle bir güzel temizleyelim. Ardından simimizi süreriz. Her yanına sürelim. Sonra bir güzel yıkayacağız. Bu içerisinde dediğim gibi avokado var. E, gül var ve e, sanırım hmm, anladığım kadarıyla yani e, bu göz çevresine de uygulanabiliyor, şu kısımlara, egzamaya falan da iyi geliyormuş. Bitkiselmiş. Yani öyle yazıyordu. E, dediğim gibi yüz temizleme jeli. Yani o tarz şeyler içinmiş. E, bana ücretsiz kutudan çıkmıştı bu ürünler dediğim gibi. Bu da aynı şekilde hem nemlendiriyormuş hem ışıltılı, hani parıltı versin diye saçta, işte yüzde veya vücutta uygulanabiliyormuş. Ah, tamam. Şimdi senin bir güzel yüzünü yıkayalım. Tamam. O zaman ee, önce bunu süreyim, daha sonra bu simli ışıltıya geçelim, olur mu? Ellerim şu an o kadar kaygan ki açılmıyor. Ee, bu da tabii ki de dudak nemlendiricisi. yüzde yüz bitkisel yazıyor arkasında. Ee, Insia markası. Ee, ve şöyle söyleyeyim ki tarçın kokuyor. Tarçınlı gerçekten de harika. Böyle buram buram tarçın kokuyor. Müthiş. <laughs> Gel bakalım.
Sana tabii ki de bolca sürdüm. Yani bedava bulmuşken <laughs> bol bol kullan. Ah. Şimdi o tabii ki de meşhur pırıltılı serumumuza geçebiliriz. Yüzüne e, ve vücuduna uygulayıcı saçlarına şu yağı sürmek istiyorum. Ardından hani böyle yüzüne veya vücuduna uygulamaya devam edeceğim. Ama öncelikle saçınla biraz ilgileneceğim. Ee, aslında bu saç masajı mıydı yoksa kafa derisi masajı mıydı? Öyle bir video çekmem de istenmişti ama belki onu bu videoda bu şekilde yaparım. Ya da olmazsa onun için de ayrı bir içerik çekerim. Şu an bilemiyorum. Ah neyse. Hemen geçelim bence. Agresif videolar çekmeye şu sıralar bayağı alışmışım ya. Elim o kadar şey ki soft hareketler yapmak yerine tarzındayım. Aa, inan yani başta yaparken fark etmiyorum. İşte bir iki dakika sonra fark etmeye başlıyorum. Garip. Gel bakalım bebek. Pek görünmüyor olabilir. Bu arada nedense simleri çok şey olmuş. Biraz daha sıkayım. Ha. Ha, şöyle göstereceğim. Zaten elim hemen böyle vıcıklaştı ama kurumaya başlıyor. Bu arada pek siz görüyor musunuz bilmiyorum ama e, parıltılı bir halde. Gel bakalım.
İlk defa böyle bir hmm, video çekiyorum aslında. Çünkü neden? İlk defa bir <laughs> böyle bir saç bana eşlik ediyor ve bu gerçekten çok garip. Yani nasıl hareket edeceğimi ve onun üzerinde neler yapmam gerektiğini gerçekten bilemiyorum. Çünkü canlı bir insan değil, bir kafa değil. Haliyle de en ufak bir harekette hani pıt diye düşebilir. Ee, tabii ki de ilerleyen zamanlarda kendimi bu konuda daha da geliştireceğim. Ee, sonuçta bunlar yani ilk defa çekilen videolar olduğu için daha amatörce kalması çok normal. Lan, hani yüzüne de sürelim. Ne bileyim işte vücuduna, buralarına masaj yapıyor gibi. Devam edelim, tamam. Oh maşallah. Maşallah. Gel bakayım. Önce bir yüzüne süreyim. Bakayım. <laughs> İnan bana parlıyorsun, baksana. Yani benim zaten ellerim hani bu şekilde simli simli parlıyorsa senin yüzün. Ah, ah, neler olur neler. Ah, biraz daha nemlilik var. Şimdi e, biraz da böyle boynunun buralarına, gerdanına, omuzlarına doğru sürelim. Seni biraz daha parlatalım. <laughs> Bu da çok garip. Aa bak şimdi daha net belli oluyor. Görüyor musun Sara? Tamam, şimdi boynuna sürelim.
Biraz omuzların. Şöyle gerdanın. Bence iyisin. Bugünkü e, bakımımız bu kadardı. Bir değişiklik olmuş oldu. Bir değişiklik olmuş oldu benim için de. Yani ilk defa böyle bir video çekiyorum. Ama dediğim gibi e, bu kafa derisi masajı veya saç masajı e, videosunu başka bir zaman çekmek istedim. Çünkü daha fazla videoyu uzatmak hani istemiyorum. Yani e, iki farklı içeriği aynı videoda çekmek pek hmm, iyi olmaz. O yüzden bu şeyi bozmak istemedim, atmosferi. E, bugünkü videomuz böyleydi. Sana bana ücretsiz kutudan çıkan ürünlerle bakım yapmış oldum. Elimden geldiğince bir şeyler yaptım. Umarım senin de hoşuna gider. Umarım beğenirsin. Aa, o zaman videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.